Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Modern atom teorisinin ikinci videosundayız. Geçen videoda modern atom teorisinin temelini konuştuk. Yani hangi bilim adamları ne gibi katkılar sunmuş. Ee, burada hani bilim, şu bilim adamı bu, bunu yapmıştır, bunu demiştir falan filan olayı değil. Benim modern atom teorisine neden ihtiyacım var? İşte ve bu tam olarak ne demek? Ee, neden böyle bir şeyin ihtiyacı hani duyulmuş? Ya da elektronla alakası ne? Biliyorsunuz elektrona dayanıyor tamamen. Elektronun davranışına e, dayanıyor. Tanecikli e, tanecik açısındanki davranışına ve dalga fonksiyonu açısındanki davranışına dayanıyor modern atom teorisi. Orbital kavramını konuştuk sizinle. Orbitalin e, yani orbital şudur budur demek bana saçma geliyor. Mantıken olabildiğince e, kafanıza somut bir şekilde oturmanızı istiyordum. E, orbital kavramını. Yoksa işte yok şu baş kuantum sayısı n'dir, işte şu şu değerleri alır, işte L değeri manyetik kuantum sayısıdır, şunları şunları alır, şu şudur bu budur bilmem ne falan filan diye anlatmayı ben de çok iyi biliyorum ama o şekilde anlatmayacağım. Ben sadece mantığını kavramanızı istiyorum. Ee, konu açısından ezberlemeniz gereken bir şey yok. Sadece sözel oluyor, işte sözel işliyoruz diye korkmayın. Bu tamamen açıklamak adına, tamamen anlamak adına, ezberlemek asla değil. Şimdi e, bu videoda yörünge ve orbitallerin farkına bakacağız. Muhtemelen aklınızda birkaç e, bir şey oluşmuştur yörünge ile orbital farkı açısından. Şimdi bu gördüğünüz e, yapı, gördüğünüz gibi e, yörünge modeli, yani Bohr'un yörünge modeli. İşte proton belli, nötron belli, elektron belli vesaire vesaire. Şimdi buradaki baktığımız şey orbital dediğimiz şey. Artık ben orbitalin ne demek olduğunu biliyorum. Orbital demek istediğim şey bu. Bunun gibi şekiller. Mesela bu S orbitali, bu P orbitali. Tek tek geleceğiz bunlara. Ee, şimdi diyor ki elektronun izlediği yol varsayılan dairesel yoldur. Yani yörüngenin anlamı bu. Peki orbitalin anlamı ne? Elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelerdir. Yani şu noktalar var ya, elektronlar oralarda bulunuyor. Şu sınırlar içerisinde bulunuyor elektronlar. Elektronlar şu sınırların içerisinde bulunuyor. Dışarısında daha az bulunuyor. Burada daha çok bulunduğu için e, bir sınır oluşturuluyor. İşte bu sınır oluşmasının e, görsel olarak ifadesine orbital diyoruz biz. Daha sonrasında ikincisine gelelim. Elektronun düzlemsel hareketini temsil eder. Yani elektron düzlemsel ne demek? Yani e, iki boyutla veya tek boyutla gibi, tek boyutla hareketi gibi düşünülebilir. E, elektronlar belli bir düzlem içerisinde düzgün bir şekilde hareket eder. Fakat şuraya baktığınızda eksen şurası X ekseni, burası Z ekseni, şurası Y ekseni. E, dolayısıyla üç boyutlu bir e, eksen söz konusu. Yani elektronun üç boyutlu bir hareketinden e, bahsedilir orbitalde. Diyor ki elektronun üç boyutlu hareketini temsil eder. Sonracığıma üçüncü maddemize baktığımızda diyor ki şekli daireseldir. Bakıyorum, evet dairesel bir şekle sahip. Fakat e, orbitale baktığımda farklı şekillere sahip olduğunu görüyorum. Kaldı ki bu sadece S ve P orbitalinin şekli. Daha bunun D'si var, F'i var. Tabii ki de e, D ve F'den sorumlu değilsiniz. O yüzden sıkıntı yok. E, diyor ki farklı şekillere sahiptir. Şimdi dördüncü maddede ne diyor? Her yörünge belli bir e, enerji düzeyini temsil eder. Yani belli bir enerjiyi temsil eder. Bunu hatırlarsanız emisyon ve absorpsiyon olayında e, dediğim gibi mesela birinci yörüngede, atıyorum şurası birinci yörünge ise, hadi düzel. Tamam. Şimdi e, her yörünge belli bir enerji düzeyiyle temsil edilir diyordu. Buraya baktığımızda birinci yörünge atıyorum düşük enerji e, ile temsil ediliyorsa ikinci yörünge daha yüksek enerjiyle temsil ediliyor. E, burada demek istediği o. E, buraya baktığımda her enerji düzeyinde farklı orbitaller bulunabilir. Ne demek istiyor burada? Her enerji düzeyinde farklı orbitaller bulunabilir. Mesela birinci enerji düzeyinde bunu göreceğiz. Birinci enerji düzeyinde yalnızca S orbitali bulunurken ikinci enerji düzeyinde S ve P orbitali bulunur. Üçüncü enerji düzeyinde ise S, P, D orbitali bulunur. Dörtte de S, P, D, F diye e, bunu göreceğiz. Burada demek istediği şey bu. Her enerji düzeyinde farklı orbitaller bulunabilir. Sonracığıma beşinci maddeye bakıyorum. Her yörüngede yalnızca belli sayıda, evet, nereden biliyorum? iki, sekiz, sekiz kuralı, iki, sekiz, sekiz, on sekiz kuralı tam olarak bor için geçerli. Her yörüngede belirli bir kapasiteye sahiptir. Doğru. Bu yörüngenin kapasitesi en fazla iki elektron alır. Bu yörüngenin kapasitesi en fazla sekiz elektron alır. Bu yörüngenin kapasitesi en fazla sekiz, buranın on sekiz, sonra otuz iki vesaire diye gidiyor. Yörüngede yalnızca belli sayıda elektron bulunur diyor. Evet, doğru.
Daha sonrasında da diyor ki, aa, geçtik. Daha sonrasında e, şurada diyor ki e, her orbitalde en fazla iki elektron bulunabilir. Yani benim orbital diye e, bahsettiğim şeyi ben genelde şu şekilde, bu şekilde, hatta bu şekilde gösteriyorum. Ve burada diyor ki en fazla iki elektron bulunabilir diyor. Aşağı ve yukarı yönlü olacak bunlar. Bunlara da geleceğiz. Görsel olarak hatırlarsınız zaten. E, bu ibareleri görsel olarak hatırlarsınız sanıyorum ki. E, bir işte orbital içerisinde iki elektron vardır ve yukarı aşağı yönlü gösterilir. Bunun sebebi spin kuantumla alakalı. O konuya da geleceğiz. Yani en fazla her orbitalde iki elektron bulunur. Şimdi S açısından düşünürsek buna geleceğiz. S açısından düşünürsek S'in bir tane orbitali var. Dolayısıyla S en fazla iki elektron kapasitesine sahiptir. P orbitali açısından düşünürsek P orbitalinde üç tane elektron vardır. Pardon, üç tane orbital vardır. Dolayısıyla maksimum altı elektron kapasitesine sahiptir. D'ye bakacak olursak beş tane orbital vardır ve maksimum on. F'de de F'de de yedi adet orbital var. Maksimum on dört elektron sığar bu orbitallere. İşte bu bir S, iki S, üç S bilmem ne falan filan say say parasal olayları var ya. Aslında bunlarla ilgili, bunların sıralanması ile ilgili e, ve bunların kapasitesiyle ilgili. Hatta şöyle hatırlarsanız bir S karedir bu. Atıyorum iki P altıdır. Neden? Maksimum altı alır çünkü. Mesela üç D ondur. Neden? Maksimum on elektron alır. Başka mesela dört F on dörttür. Neden? Maksimum on dört alır. Ha, on bir olamaz mı? Olur. Ama hani bu sıralamayla ilgili, elindeki elektron sayısıyla ilgili bunları e, diğer konuda göreceğiz. Ve burayı geçiyorum. Şimdi şuraya bakalım. Elektronların bulunma olasılıklarının yüksek olduğu bölgeler yani orbitaller e, Schrödinger'in dalga denkleminin çözümü sonucu ortaya çıkmıştır. Bundan bahsetmiştir.
Schrödinger'in bir denklemi var ve çok karışık bir denklem. Bu denklemi sen tek tek çözersen çözdükten sonra ortaya çıkacak konumlar senin orbitalini ve bu konumları birleştirdiğinde senin orbitalinin şeklini belirler. Orbital dediğim şey buydu. Orbital atom içerisindeki elektronun dalga fonksiyonu olarak düşünülebilir. Dalga özelliği neydi? De Broglie'den geliyordu hatırlarsanız. Dalga fonksiyonlarında kuantum sayılarıyla gösterilir. Yani bu dalga fonksiyonları aslında kuantum sayılarıyla gösteriliyormuş. Yani dalga fonksiyonlarını kuantum sayıları. Yani ben kuantum sayılarıyla o elektronun nerede olabileceğini tahmin edebiliyorum demek oluyor bu. Kuantum sayıları da tam olarak elektronun hangi adreste olduğunu belirlememizi sağlayan araçlar aslında. Evet, şimdi e, kuantum sayılarına geçeceğiz. Fakat eksiklik var burada bir tane. Sayfa eksikliği var galiba. Arkadaşlar maalesef ki e, bu sayfayı yüklemeyi unutmuşum. O yüzden bir şekilde bunu atarım size. Şimdi yani okuduysanız da eksik okumuş olduğunuz, sadece bir sayfa eksik okumuş olduğunuz ama buradan tekrar ederseniz sıkıntı çıkmaz. Şimdi baktığımızda e, kuantum sayıları dedik, adres veriyor dedik orbital açısından düşündüğümüzde. İlk olarak kuantum sayısı neymiş bakalım. Atomda elektronları atomda elektronların yerini bunu belirten sayılara kuantum sayıları denir. Yani yerini yurdunu belirten şeyler kuantum sayıları oluyor. Elektronun yerini ve konumunu belirtiyor. Elektronların ortamda çekirdek etrafı, elektronların atomda çekirdek etrafında hangi enerji düzeyinde bulunduğunu belirtmek için kuantum sayılarını bilmek gerekir. Çekirdeğin etrafında yani nerede olduğunu bilmek için, atıyorum çekirdeğe çok mu yakın, çok mu uzak, nerede olduğunu bilmek için bunları kullanıyoruz diyor. Elektronların çekirdek etrafındaki konumlarını üç kuantum sayısıyla bilinir. Bakın dört tane kuantum sayımız var doğru ama bunların sadece üçüyle elektronların yerini belli ediyorsun. Sonuncusuyla yani e, spin kuantum sayısıyla elektronun sadece yönünü belirtebilirsin sen. E, konumunu değil. İlk üç kuantum sayısıyla konum verecek bize. Bu ilk üç kuantum sayısı, baş kuantum sayısı bir, N ile gösterilir.
Açısal kuantum, diğer bir adı ikincil veya yan kuantum sayısı L ile gösterilir. Diğer de e, manyetik kuantum sayısı M L ile gösterilir diyoruz. Şimdi bu üç kuantum sayısı elektronların bulunma olasılığının en yüksek olduğu yerlerin ve bu yerlerdeki elektronların belirlenmesinde kullanılır. Yani elektronlar e, elimdeki atomda en yüksek acaba nerede bulunabiliyor? Bunu belirlemek için bu kullanılıyor. Daha sonrasında e, spin kuantum sayısı var, M S gibi başka kuantum sayısı ise elektronun davranışını belirlemede kullanılıyor. Yani davranış derken yönü. Ee, sağa mı gidiyor, sola mı gidiyor? Tabii bu sağ sol gibi değil de saat yönü açısından önemli. Daha sonrasında e, ilk olarak baş birincil kuantum sayısını göreceğiz. Baş birincil kuantum sayısı N ile gösteriliyor. Diğer bir anlamı yörünge gibi de düşünebiliriz. Elektronun enerji düzeyini ve elektronun çekirdeğe olan ortalama uzaklığına bağlı olarak değişen kuantum sayısına baş kuantum sayısı denir ve N ile gösterilir. Yani çekirdeğe olan uzaklığı, yani çekirdeğe atıyorum şu, şöyle mi uzak? Yani bu uzaklığa, çekirdeğe olan ortalama uzaklığa ve e, hangi enerji düzeyinde olduğunu gösteren e, bir kuantum sayısı. Mesela siz görmüşsünüzdür. Mesela dört S dediğimde ben, siz ne diyeceksiniz? Dördüncü yörüngede bu diyeceksiniz. Bunun anlamı budur. Yani enerji düzeyini verir sana. Mesela üç P dediğimde siz diyeceksiniz ki bu üçüncü yörüngede. Mesela iki atıyorum e, ne olabilir? P olur. D olmaz. Çünkü ikinci yörüngede D orbitali yok. Bunları da geleceğiz. E, iki P dediğinde sen ikinci yörüngede ol-, olduğunu anlatılıyor burada. E, buradaki olay da o. Pozitif tam sayı değerleri alır. bir, iki, üç, dört, beş gibi. Enerji düzeyleri kabuk olarak adlandırır. Yani baş kuantum sayısının diğer bir anlamı kabuk demek. Manyetik kuantum sayısı olan L değerinin, e, pardon açısal momentum kuantası, kuantum sayısı olan L değerinin ise alt kabuk olarak almamız gerekecek. Yani bizim baş kabuğumuz baş kuantum sayısı, alt kabuğumuz açısal momentum kuantum sayısı.
Enerji düzeyleri katman K L M N şeklindedir. bir, iki, üç şeklinde ifade edilir. Aynı N değerine sahip tüm orbitaller aynı baş kuantum sayısına sahiptir. Yani burada demek istiyor ki dört S'de olsa, dört P'de olsa, dört D'de olsa bu orbitaller, e, aynı, e, yörüngede oldukları için, e, hani farklı orbital olmasına rağmen aynı yörüngedir diyor. Yani aynı baş kuantum sayısına sahip olduğu için farklı orbitaller olsa bile S P D gibi bunların yörüngesi aynıdır diyor. Yani aynı baş kabukta yer alırlar diyor bir nevi. N sayısının büyüklüğü elektronun çekirdeğe olan uzaklığı ile, e, potansiyel enerjisi ile de doğru orantılıdır. Zaten biz potansiyel enerjiyi diğer videolarda konuşmuştuk. Neydi? Bizim potansiyel enerji dediğimiz şey şuydu. Çekirdekten uzaklaştıkça arttığı, çekirdeğe daha yakınsa bunun çekirdeğe daha yakınsa potansiyel enerjinin az olduğuydu. Az olduğuydu. Buradaki, e, şimdi sen N değerini yörünge olarak düşünürsen, evet yörünge diye bir şey yok aslında normalde. E, ama sen N, N değerini enerji düzeyi olarak, işte yörünge olarak düşünürsen N değeri arttıkça, atıyorum burası dört ise burası üç ise potansiyel enerjinin de arttığını söylüyor. Yani çekirdeğe olan uzaklığın da arttığını söylüyor burada diyoruz ve, e, diğer şeylerimize geçelim. Kuantum sayılarına.